Şimdi ben bana sorsan ben nasıl bir ilişki isterim?
Dönmek yok.
O kız bana sevgili olmak, sevgili olacaksa haşa, yani gerek yok.
Bizi yok edemeyecek. Gün bizim günümüz.
Ama lakin böyle e, beni tamamlayacak veyahut da benim daha doğrusu rap demeden leblebimi anlayacak. Mesela bir şeyi sevmiyorsam onu bırak yapması, onu yapmak için izin anladın mı? Bir nevi o gibi ilişkiler, anladın mı? Mesela beni yormayacak, beni kasmayacak, beni sarsmayacak. Hani güven zaten güveni veyahut bu şeyi saymıyorum, anladın mı? O tarz şeyleri sevmiyorum. Arkadaş gibi ama lakin yeri geldiği zaman da ciddiyeti çok önemli olması lazım benim için. Bir nevi böyle diyeyim sana.
Ya ben saygıya çok önem veriyorum. Anlatılan şeylerin saygı çerçevesinde.
Onları geç geç bak. Değeri bak. Değeri, e, güveni, saygıyı onları geç. Onlar sistemel ilişkide olması gereken şey.
Ya hep öyle ama kimse saygıyı koruyamıyor. Bence da
Ya tamam da sen demek hep Hanzolara gelmişsin.
B B B B B B.
bana emir verilmesinden hoşlanmam mesela.
Ama
Abi bende de bir huy var. Ben bir şey sevmiyorsam onu yaptıysam ondan gıcıklanırım ya.
Birden fazlalar.
Tüh, ok almayı unutmuşum.
Ya ne ara oraya geçtin?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Allah'ım. Bırak.
Ben ben o gözlerimi var ya kaşıkla sökmem lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya cidden.
Ama kanka bir şey söyleyeceğim. Beni izleyen var mıydı?
Ben izliyordum.
Abi ne kadar salakça bir şeydi.
Böcek.
Phoenix'i düşürdüm.
Can basacak baba yiğit var mı?
Var.
Arkama ne ara geçtin lan?
Ayşe yanına geliyorum. Ayşe yanına geliyorum. Ayşe midden bana bak.
Ben kaçtım. Bir dakika.
Ayşe midden arkana bak.
Bir dakika otuz saniye.
Ayşe bekle, gelecek o. Gelecek galiba. İçeride direkt sağda bak.
Abi adam arkadaymış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kolsuzum. yüz yirmi vurdum ama.
Ben kesin öleceğim şimdi.
Aleyna canları bitik gibi bir şey.
Çok az ikisinde can aynen.
Nereden gelecekler?
Oğumuna bir tane vur. Bak hepsi oradan gelecek, sağ tarafından.
Sağdan sağdan.
Hiçbir tane bile vuramadım.
Burada. Burada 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 gelin gelin.
Ayşecik.
Geldim geldim. Aya girdi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Burada. Phoenix ultisini açtı.
Birden fazlalar. Düşman.
Of.
Çok güzel.
Düşman yerde. Dolduruyorum.
Aysel A'ya gel.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Aa, arkamdan Heaven'da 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 sanırım.
Geliyorum.
Hızlı bir...
Helal. Şey, Hüseyin alır mısın Odin'e lütfen? Teşekkürler.
Jetlerin
Geldiler Aysel.
A'ya mı?
Tamam, ben bakıyorum.
Evet. Ok attım da görüş
Bak düştü. Hüseyin. Seç girdi.
Döndüm döndüm.
B kuruyor.
Ah.
Helal. Çok düştü. Ya ben çok konuştum.
Oğlum Spike nerede?
Beda.
Abi adamlar B'de mi? Adam söylemiyorsunuz ki.
B'de B'de.
Bir düşman kaldı. Ama ben doymadım.
Burada.
Olsun.
Oraya nasıl koydular?
Zavallı.
Birini indirdim.
Burada biri var.
Oha oha piç.
Nereden vurdum?
Base'de saklanıyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Safe kalın, safe kalın.
Görüş sağlıyorum.
Solunda.
Burada var.
Helal.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bırak belasın, bırak belasın, bırak.
Spike orada.
Solunda. Solunda.
Düşman görüldü.
Burada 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 yüz yirmi altı canı var. Ay yüz yirmi altı vurdum. Canı bitik.
Beyze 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 sana sana sana.
Ayşe çık da alsana onu. Çık al.
Yok, bakıyorum. <laughs>
Ayşe canı bitik. Koş üstüne.
Tamam.
Koş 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 koş.
Son otuz saniye.
Git oradan git, sana bak sana bak.
Nerede lan?
Sana.
Düşmanı gördüm.
Ya işte.
<laughs> Çan eğrisinden bu mu çıktı?
Ne güzel beşli bela atacak.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ulti açtı, göstermeyin.
Jet A'da galiba.
Kaçış yok.
Bayağı vurdum çünkü.
Oo, bu içeri girmiş. Şuraya da sarmal bombalarını atacağım.
Orada.
Sarmal bomba yolda.
Hayda bak.
B'ye giriyorlar.
Öldürdüm.
B'de hepsi ya.
Affedersin.
Bir düşman kaldı.
Ölme vakti.
Ya bunun ne bitmez ultisi varmış ya.
Alarm botu çıktı.
Pardon.
Görevin daha bitmedi.
Ay teşekkürler teşekkürler.
Bu ne kolsuzluk ya.
Bana avcı derler.
Spike yerleştirildi.
Rakip öldürüldü.
Ay Allah'ım. Murat orada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alarm botu kuruluyor.
Tövbe yarabbim.
Ne görecekler ki?
Çok ok.
Atmadım.
Toprağa dön.
Boş galiba burası.
Bir dakika dur, döndüm.
Burada Sage var. Uzunda.
Mid'den göstermeyin. Mid'i ben arkalıyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum nerede buradaki adam ya?
Düşman görüldü.
Burada var.
Böcek. Bir düşman kaldı. Hızlı bittiği için şükret. Geber.
Girdim.
İşi bitti.
Spike'ımız düştü. Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike nerede düştü?
Son otuz saniye.
Mid mi?
Son on saniye. Bir düşman kaldı. Üç can.
Neredesin ya?
Bir de A F K ise ben söverim amına koyayım.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Değil mi?
Tüh be.
Gözcü yerleştiriliyor.
Phoenix, Phoenix kaç.
Görüş sağlıyorum.
Benim bu oklarım bozuk ya.
Ne görecekler ki?
Sekmeye ayarladım vardı.
Arkamızda.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ne görecekler ki?
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel. Tam önünde dur.
Gözlerini kapatalım.
Düşman görüldü.
Spike yerinde.
Jett'in canı çok az yüzünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada Jett.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar.
Öl be. Tutamadı. Tutamadı.
Tek tabanca.
Dibimize gel, dibimize gel.
Biraz daha
Ne görecekler ki? Zavallı.
Adam gitti.
Aysel kur.
can bas.
Senin için.
Gidin geri gidin geri gidin ya.
Alarm botu çıktı.
Burada.
Buldum.
altmış vurdum. Ultimi var.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Kalbim küt küt.
Görüş sağlıyorum.
Bence bir içeri girelim. İkimiz girelim, çıkan kötü.
Şok oku.
Bak.
Yapma bana onu ya. Geldim geldim.
Gitmeyin. Buraya gelin.
Spike yerinde.
Şeyden geliyor. A'dan geliyor. Geliyor. A'dan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne biçim vuruşuyor.
Ayşe ilk önce sağındakini al, az ilerle he.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Helal. Onu da al.
Tek tabanca.
Helal.
Helal.
Hep bunun için çalıştım.
Görüldüler.
Gösterme be.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ölme vakti. Görüş sağlıyorum.
Sarmal bomba yolda.
Beyze bak.
Bak kanka midden göstermeyin, gözünüzü seveyim.
Buldum.
Adam ulti açtı.
Ayşe gel.
Düşman görüldü.
Kal orada. İyileştiriyorum.
Reyna'ya bastım.
Ya orospu. Orada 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 orada. O biri sağda.
Bir düşman kaldı.
Öbürü de sağda kanka. O da sağda. Git uzundan git. Ayşe.
Pardon.
Canım sekizdi.
Oradan gelecek. Oradan gelecek. Başa gelecek yer yok. Helal.
Alarm botu çıktı.
Dön karşımıza çıkacak. Gösterme.
Görüş sağlıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Hüseyin tam karşına gelecekler Hüseyin. Git bence o pencerenin altına saklan.
Spike yerinde.
Buraya bakıyorum. Murat.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Saldıranlar kazandı. Titriyecek.